Dizinin önümüzdeki bölümlerinde taşlar yerinden oynarken hikayenin tüm dengelerini değiştirecek olaylar zinciri aslında Nare ve Şahin cephesinden gelen sürpriz bir gelişmeyle fitilleniyor. Nare ve Şahin arasında bir süredir devam eden o aşılması güç gerginlikler yerini bambaşka bir hayata bırakacak. Nare'nin hamile olduğu gerçeği hikayeye bomba gibi düşecek. Bu durum sadece özel hayatlarını değil, Nare'nin kariyerini de kökten etkileyecek ve Nare büyük bir fedakarlık yaparak müdürlük görevinden ayrılmak zorunda kalacak. Ancak tek sarsıcı karar bu değil. Kaya ile arası her geçen gün daha da açılan Zerrin, hayatının en zor sınavını vermeye devam ediyor. Zerrin kalbi ile mantığı arasında sıkıştığı bu yolda, kendi mutluluğundan ziyade kızının geleceğini her şeyin üzerinde tutarak Demir ile olan evliliğine bir şans daha tanıyacak. Demir'i seçerek hayatına devam etme kararı alan Zerrin için bu süreç, duygusal anlamda yıpratıcı bir dönemin başlangıcı olacak. Tüm bu kaosun tam ortasında ise asıl büyük fırtına Alya ve Cihan cephesinde kopuyor. Alya, üst üste yaptığı hatalar ve kontrol edemediği dürtüleri yüzünden Cihan ile olan bağlarını kopma noktasına getirecek. Cihan'ın artık Alya'nın bu öngörülemez davranışlarına, suçlayıcı tavırlarına ve hırçınlığına karşı gösterecek tek bir zerre sabrı kalmadı. Cihan, hayatında ilk kez bu kadar net bir tavır sergileyerek Alya'nın aslında hep istediği o mesafeyi koyacak ve ondan tamamen uzaklaşacak. Cihan'ın bu sessiz ve keskin geri çekilişi, Alya'yı derin bir boşluğa sürüklerken pusuda bekleyen Boran bu fırsatı kaçırmayacak. Boran, Alya'nın yalnızlığından beslenerek ona her zamankinden daha fazla yaklaşmaya çalışacak. Fakat Alya, bu karanlık ve tehlikeli günlerde hiç ummadığı bir müttefik bulacak: Sadakat. Geçmişin tüm kırgınlıklarına rağmen Sadakat, şaşırtıcı bir biçimde Alya'nın yanında saf tutacak ve onu bekleyen büyük belalardan korumak için elinden geleni yapacak. Sadakat ve Alya arasındaki o kalın buz tabakası, bu zorunlu dayanışmayla birlikte yavaş yavaş erirken, ikili birbirlerine sadece destek olmakla kalmayıp, hayatın sillesine karşı omuz omuza verecekler. Cihan ve Alya arasındaki o soğuk savaş, birkaç bölüm daha izleyiciyi ekran başına kilitleyecek gibi görünüyor. Karakterlerin kendi içsel çatışmaları ve verdikleri bu zorlu kararlar, dizinin gidişatını bambaşka bir boyuta taşıyacak. Benim yeni bölümle ilgili öngörülerim ve detaylı analizlerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu dram dolu sahneler ve şaşırtıcı gelişmeler hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Eğer videomu ve tahminlerimi beğendiyseniz kanalıma abone olarak topluluğumuza katılmayı ve videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek üzere.